Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok videosuna devam ediyoruz. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar Crazy Fox'a teşekkür ederiz ya. Böyle bir şey yaptığı için. Arkadaşlar isterseniz TikTok videomuza başlayalım. Şimdi ben bunu şöyle atayım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 100 abone olursa size diyeceğim ki 1 milyon olsun, 200 olsun derim. Sonra <laughs> 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 derim. 1000 abone olun ya <laughs> arkadaşım. Yani ben pardon da <laughs> yani onu söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz TikTok videomuza başlayalım. Aa, telif hakkı. Telif hakkı alabiliriz. O yüzden şöyle şeyini kapatıyorum. Sesini. O ne yapıyor? <laughs> Kaçıyorlar ya. Arkadaşlar <laughs> çok komik değil yani. TikTok Crazy Fox Movies. Evet. Tamam. Aa. Arkadaşlar bu arada eğer beslemeden bunu direkt şey yapsaydınız şey olurdu. Ya kaçabilirdi ya da kaçabilirdi çünkü camın içinden geçebiliyorlar. Ben demiştim. Of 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 of. Abi bu çok iyi. Arkadaşlar abi demişim pardon. Of. Arkadaşlar galiba çok bir dakika da çok güzel. Yani Crazy Fox nasıl yapıyor? Arkadaşlar gerçekten çok iyi. Ya <laughs> bu arada benim adım Kerem. Lütfen unutmayın. Ben yani Kerem galiba üstüne şey atacak diyecektim. Evet attı. Arkadaşlar açıklama linkini atamıyorum çünkü bilgisayarda izliyoruz şu an arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani oyunun şeyini atamıyorum. Tamam. Of. Of. Çok güzel yaptı. Abi. Aa şey ya. Diğer TikTok videolarında galiba şunu yapmış. Arkadaşlar bu şey ya.
Evet. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bunu bir modla yapıyorlar. Modu açıyorlar. O modla direkt şey yapılmış. O moddan direkt zaten yapıyorlar. Yani kendileri yapmış gibi göstermek için oraları kırıyorlar. Sanki kendileri yapmış gibi yapıyorlar arkadaşlar. Bu doğru değil. Mesela arkadaşlar mesela şunu, evet dediğim gibi. Mesela şunu arkadaşlar, mesela bunu kendileri yapıyorlar. Kendileri düşünüp de nasıl merak ettim diyerek yapıyorlar yani. Kendileri yapıyor. Biraz hayal gücüyle ilgili de. Evet arkadaşlar. 3 dakika olmuş. Aa, Doktor Who'nun yaptığı. Gerçekten güzel o. Aa, David Tennant ve Matt Smith'i yaptı. Bunu nasıl yaptı bilmiyorum. Aa, reklama girmiş. Ben o zamana kadar kamerayı ayarlayayım. Evet arkadaşlar yaptık. Hop. Sanki biraz tam içinde gibi gözüktü. Biraz karan yok. Bilgisayarda öyle gösteriyor. İnşallah rahatsınızdır. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ha, galiba içine su koyacak. Bu ne yapıyor anlamıyorum. Mesela bunu hiç anlamadım. Anlamadım bunu. Böyle şey tarzı bir şey yapmaya çalışıyor olabilirler, süs. Moda gibi. Yani süs tarzı bir şey yapıyor olabilirler. Of. Şey yapıyorlar burada. Çok iyiymiş. Arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Of. Of. Ay. Bakamayacağım ya. Gerçekten abi. Abi diyorum ya. Neden abi diyorum? Abim yok benim. Şey, gerçekten arkadaşlar çok şey. Ne yapıyor burada? <laughs> Tamam. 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 Ha, galiba tabak gibi bir şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet. Evet. Evet.
<laughs> Arkadaşlar o noob muydu? O noob muydu? Ha, noob muydu o? Noob muydu? Ha, noob muydu? <laughs> Bir de bakıyor. Bir de yanlış bakıyor ya. Arkadaşlar çok komik bu video. Gerçekten. Ah. Evet. Tam ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Sanki biraz daha yakın. Hop. Ve tam videoya Evet. Evet, böyle yaptı. Evet. Evet. Kaç dakika olmuş? Bir bakayım. O zaman bunun da bitmesine az kaldı. Hı, bu ne yapıyor? Oo, abi arkadaşlar iyiyim. Ha, yine arkadaşlar yani kendileri yapmış gibi gösteriyorlar. Kendileri yapmıyor. Yani dediğim gibi bir mod var. O moddan yapıyorlar. Baksanıza, ben olsam bunu yani bir senede yapardım. Arkadaşlar bunu yapamaz hiç kimse. Zor yani. Arkadaşlar yani mesela bu şey ya. Ne? Yani şey moddan yapılıyor. Kötü abi. Ay abi neden <laughs> diyorum ya? Abim yok benim. Taktım abi. Of. İyi. Çok iyi. Çok iyi. Of. Arkadaşlar. Gerçekten iyiymiş. Evet. Arkadaşlar. Çok sıkıldım evde. Evde çok sıkıldığım için videoları çekiyorum. Crazy Fox'a teşekkür ediyorum bir daha arkadaşlar. Ha, bu da şey yapmaya çalışmış. Hani şey kumsallarda hani oturuyorlar ya. Sonra üstünde şeyler oluyor. Yani onu yapmak istemiş. Güzel. Gayet güzel olmuş ama. Of. İyi. Çok iyi. Kumsal gibi yapmış. Arkadaşlar çok komik bir şeyler var. Yani <laughs> Minecraft'ta komik şeyler var. Onu söyleyeyim. Onları bilmiyorum ama. <laughs> Arkadaşlar o şey okul yaptı. Bu neymiş? Arkadaşlar ki. Ha bu şey yapıyor. Anladım galiba. Adını onun. Çok anlamadım ama. Bu ne? Dur, yapınca anlayacağım. Anlamadım. Bir şey. O. Arkadaşlar bir gün Minecraft oynarken size bunu da yaparım. Bunun şeyini de yaparım. Bunun enchantını da yaparım. Ama bu kadar yapmayabilir. Yani unutmayayım da. Aman. Bazı YouTuber'lar yani unutuyor. <laughs> Hemen. <clears throat> Arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bu kadar yeter. 10 dakika olmuş ama videoda öyle olmamış. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like ederseniz çok sevinirim. Dışarıdan yeni giydim. Bunu kaçıncı kez söylüyorum. Arkadaşlar bir de bildirim açık bir yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.